Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fibonacci sayılarını hesaplayan Windows Formlarda C Sharp kodunu yazacağız arkadaşlar. Uygulamasını yapacağız. Ee, sayı bir ve sayı iki değerlerini gireceğiz. Atıyorum işte bir ile yirmi arası diyelim. Veyahut da kırk, fark etmez. Bu iki sayı arasına bastığımız zaman bu iki sayı arasındaki Fibonacci sayılarını bize burada dizin şeklinde alt alta verecek arkadaşlar. Hesapla butonuna bastığımızda, son diziyi gösterdiğimizde de list box'ta bunu bize gösterecek. iki ile bin arası olan radyo butonu seçtiğimizde ise hesapla tekrar diziyi göster dediğimizde bu sefer iki ile bin arasındaki e, Fibonacci sayılarını bize dizisini verecek. Şimdi hemen e, kodumuzu yazmaya başlayalım. Buraya yukarıya bir using system collection'ı tanımladım arkadaşlar. Sizin de tanımlamanız gerekiyor. Ardından e, buton birimin üst tarafına buraya değişkenlerimi tanıyorum. Tanımlıyorum. Public diyorum. Public int ilk sayı olduğu için ilk bir dedim. Text box'ta gelen sayılar için konuşuyorum. İlk bir virgül ilk iki diyorum. Bu şekilde. İlk bir, son bir, şu şekilde. Ardından tekrardan public integer diyorum. Bu sefer de e, sayılarımı tanımlıyorum. A eşittir bir virgül B eşittir bir virgül C diyorum. Bu şekilde. Ardından array listimi tanımlıyorum. Array list dizi eşittir new array list diyorum. Bu şekilde. Şimdi ise birinci buton, yani hesapla butonumun içine geldim. Buraya if eğer radyo buton bir seçili ise, yani checked checked'sa clear ilk başta e, sıfırlamasını istiyorum. Bu yüzden clear'ı koydum. İlk bir Eşittir. Bunu da convert otuz iki bite çeviriyorum. Convert ilk bir convert nokta point otuz iki diyorum. Ve parantezimi açtım. Text box bir diyorum. Bu şekilde nokta text. Ardından aynısını son bir için de uyguluyoruz. Bu sefer de text box iki seçecek. Son bir bu şekilde. Bir for döngüsü açıyorum. Int i eşittir sıfır. I küçük eşit eşit dedim. Bunu da son bir yapıyorum. Bu şekilde. Bir dakika. Ardından içine geldim. C eşittir A artı B. A eşittir B diyorum. Size Fibonacci sayısından da biraz bahsetmek istiyorum. Fibonacci sayılarının e, mantıksal sistemi şu şekilde çalışıyor. Atıyorum e, bir ile birin toplamı ne yapıyor? iki yapıyor. Bu da bize bir sonraki sayıyı veriyor. Bu sefer de ne oldu? Sonucumuz iki, yani bir sonraki sayıyı vermişti. bir ile ikiyi topladığımızda da üç sonucunu bize veriyor. iki ile üçü topladığımızda da bize beş sonucunu veriyor. Fibonacci sayılarının sistemi bu şekilde çalışıyor. Ee, şimdi devam edelim. B eşittir. B eşittir C dedim bu şekilde. Ardından bizi Z ekleden buradan C diyorum bu şekilde.
Ve bir tane e, koşul açıyorum alt tarafı. If'in dışına bir tane daha if açıyorum yani. Bu sefer de eğer radyo buton iki seçili ise tekrardan dizi clear diyorum. Dizi nokta clear bu şekilde. Ardından int x eşittir. Ki burada değişkenlerimi tanımlıyorum. Y eşittir iki artı bir diyorum bu şekilde. Burada bu tanımlamaları ekliyorum. X ile Y'yi. Dizi nokta add dedim. Dizi nokta add e, x, aynısını y için de yapıyorum. Şöyle biraz aşağıya kaydıralım. Dizi add y dedim. Bu şekilde. Ardından hmm, bunun içerisine bir tane for döngüsü açıyorum. For int i eşittir sıfır, i küçük eşit. Bu sefer de bin diyorum. Çünkü bin aralığını da istemiştim. Hatırlıyorsanız iki ile bin arasında olmasını istediğim için. İ küçük eşit bin dedim. Alt satıra geçtim. For döngümün içine yazıyorum. Int z eşittir x artı y dedim. Şuraya geldim. X eşittir. Pardon. X eşittir z dedim. Pardon, x eşittir y dedim. Aşağıya geldim. Y eşittir z diyorum. Ve bir tane de if açıyorum. If eğer Y küçük eşit bin istediğim için küçük eşit bin dedim. Bu şekilde if'imin içine geldim. Dizi nokta add diyorum. Bunu da z diyorum. Bu şekilde. Şimdi else ve break komutuyla döngümü sonlandırıyorum. Break. Bu şekilde de döngümü sonlandırıyorum. Şimdi ise ikinci butonumuz olan e, şöyle göstereyim. Diziyi göster butonumuzun içine yazıyoruz. Listbox bir nokta items clear diyorum. Bu şekilde int x eşittir sıfır if dedim. Radyo buton bir checked, yani radyo buton bir seçiliyse bir tane for döngüsü açıyorum. Int i int i eşittir ilk sayı bir, ilk bir noktalı virgül dedim. İ dedim. Son bir ve sayıcı bir arttır diyorum bu şekilde. For döngümün içine de bir tane for each açıyorum. Int j dedim. In dizi diyorum. If j eşittir j eşit eşit i diyorum. Bu şekilde.
Ardından if'imin içine geldim. Listbox bir nokta items nokta add diyorum. Ne oluyor be? Tamam. Dizi köşeli parantezimi koydum. Artı diyorum. X artı tekrardan e, tırnağımı açtım. Köşeli parantezi kapıyorum. Eşittir artı diyorum ve j bu şekilde ve x'i arttırıyorum. Şimdi bunu burada bitiriyoruz. Aşağıya geldim. If'i kapattıktan sonra buraya bir tane de değilse, yani else diyoruz. Else'mizin de içine for each int j dizi aynı şekilde. Hatta direkt şunu alayım şuradan. Int j dizi Ctrl C dedim. Ctrl V diyorum. Int j dizi. For each'in içine geldim. Bu şekilde süslü parantezini de açtım. Ve içeriye direkt şunu alıyorum. Ctrl C dedim. Buraya yapıştırdım. Bu şekilde. Ama büyük ihtimal bunun sırasını oturtturamadık. Normalde hata olmaması lazım. Noktalı virgülümüzü unutmuşuz. Tamam. Evet arkadaşlar. Kodum bu şekilde.